Bakın sevgili hemşerilerim, tabii seçim süreci böyle biraz zaman yaklaştıkça, zaman aktıkça çok ilginç haller alır. Çok şirin haller alır. Bakın dün bir hanımefendi, geçmiş dönemlerde bu ülkeye başbakanlık yapmış bir hanımefendi bir açıklama yapmış ki kendisi ekonomiyi perişan etmekte de maharetlidir, onu söyleyeyim. Aynı bugünkü gibi üç haneli enflasyonları, yüksek faizleri bize 90'lı yılların ortasında yaşatmış birisidir. Hanımefendi başbakan desteğini rakibim Sayın Kurum'a demiş. Niye? Efendim depremi, kentsel dönüşümü çözermiş, yollardaki trafik problemini çözermiş. Ama onun niçin desteklediğini ben biliyorum. Onun niçin yanında olduğunu da ben biliyorum. Niye biliyor musunuz? Kendisine ait 13 bin metrekare araziye ballı börek bir imar çıkarttığı için Şehircilik Bakanı onun için destekliyor. Onun için destekliyor. Sarıyer'de 13 bin metrekarelik şahsına ait araziye ısrarla imar çıkarttı. Biz de ısrarla dava açtık. Orayı iptal ettirdik. Bana niye destek versin? Destek vereceği yeri biliyor. Bana niye destek versin? Tabii vermez. O rant kazanmasına sebep olmuş. Ben de milletime rant kazandırmak için çalışıyorum. Aradaki fark bu. Bakın sevgili hemşerilerim, bu kardeşiniz bir Allah'ın kulu diyemez ki 5 yıl Beylikdüzü'nde, 5 yılda Büyükşehir Belediyesi'nde, bakın 10 yıldır bir Allah'ın kulu çıkıp diyemez ki Ekrem İmamoğlu imtiyazlı bir kişiye imar rantı sağladı. Sağlamam ama ben milletime rant da sağlarım, hizmet de veririm. Milletin parasını millete de akıtmakta maharetliyim. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, fark şu. O bir kişiye yakın, ben 16 milyona yakınım. O bir kişiye hesap verir, ben 16 milyona hesap veririm. O önce bir kişi memnun mu, mutlu mu ona bakar. Ben 16 milyon insanın yüzüne bakarım, mutlu mu, mesut mu diye. Aradaki fark bu.
Dolayısıyla biz kent lokantaları açmaya, insanlarımızı mutlu etmeye devam edeceğiz. Biz bu hizmetleri yapmaya, insanlarımızın ekonomik sıkıntılarını çözmeye devam edeceğiz. Onların rant kapılarını kapatmaya devam edeceğiz. İstanbul'u yönetmek büyük sorumluluktur. Bakın, doğayla ilgili hassas olmazsanız, doğayla oynarsanız, doğayla oynayanların önünde bilimi, aklı önde tutmazsanız, bir kişi istedi diye ÇED denen nedir biliyor musun? ÇED raporu. Çevre düzeni planıdır bu. Çevreye nasıl etkiler yaptığını ortaya koyan rapordur bu. Bakın diyor ki İliç'teki kazanın, İliç'teki olayın başını sağ olsun kardeşim. İliç'teki olayın ÇED raporuyla ne ilgisi var? Bakın bunu bile savuşturup utanmasalar CHP suçlu diyecekler. Bak utanmasalar. Bakın utanmasalar derler. Söyleyeyim mi size ne ilişkisi var? ÇED'de heyelan riski yoktur diye rapor düzenlediler. Peki o 10 milyonlarca metreküplük heyelanla birlikte doğaya verdikleri zarar, 9 tane yurttaşımızın acısı hala ailelerin yüreğinde varken benimle ne alakası var diyebilen bir akla İstanbul'u emanet edilir mi kardeşim ya? Edilmez, edilmez. Bakın, bakın o ÇED raporuna niye imza attılar biliyor musunuz? Bunlar iki şey yaparlar. Birinden talimat gelmemişse o raporu açıp yüzüne bile bakmazlar. Ama birinden talimat gelmişse raporun detayını okumazlar bile, ön sayfadaki imzayı atarlar geçerler. Ben biliyorum bunları. Ben bunları 15 yıldır deneyimliyorum. Siyaset yaşamım boyunca 15 yıldır deneyimliyorum. Bakın sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, Kanal İstanbul'u soruyorlar. Daha önce kameralara çıkıp, ama o zaman yaranmak bir kişiyeydi, yaranmak. Kanal İstanbul'u soruyorlardı, ne diyorlardı hatırlayın. Yapacağız, öyle diyorlardı. Şimdi bir kişiye yaranma işini nadasa bıraktılar, kenara koydular. 16 milyondan oy alacaklar ya, ağzına almıyorlar. Ya nasıl maharetliler ya, ben utanırım biliyor musun? Benim yüzüm kızarır. Bunların yüzü de kızarmıyor. Bunların yüzü de kızarmıyor. Dolayısıyla sevgili hemşerilerim, size soruyorum. Siz bir kişiden mi Bir kişiden mi talimat alanı, 16 milyondan mı talimat alanı seçeceksiniz? Bir kişi mi, 16 milyon mu? Bitti. Bitti. Siz 16 milyon ne diyorsa onu yapacak belediye başkanı seçeceksiniz. Bir de ne yapacaksınız? Çekmeköy'de Orhan Çerkez'i seçeceksiniz. Allah'ın izniyle Orhan Çerkez de Çekmeköy halkının talimatlarını yerine getirecek. Çekmeköy'ün Çerkez Başkan Çekmeköy'ün çocuklarını, gençlerini, kadınlarını, çevresini, doğasını, yaşamını düzenleyen, onlara hizmet eden bir belediye başkanı olacak. Biz de bu yolculukta sizlerle birlikte kararlı, asla, asla ve asla bir çıkar grubunun değil, 16 milyon insanının hizmetine koşan belediyeciliği devam ettireceğiz. Hem de nasıl biliyor musunuz? Tam yol ileri diyerek devam ettireceğiz. Tam yol ileri diyerek ve sizlerle her şeyin çok güzel olduğu, her şeyin çok daha güzel olduğu bir İstanbul'u var edeceğiz. Yolumuz açık olsun, başarılarımız dahil olsun. Çekmeköy'de sizin olacak, İstanbul'da sizin olacak. Hep birlikte kazanacağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kalın sağlıcakla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Dileklerine, sözlerine yürekten katılıyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Bir kez daha haykırıyoruz ki 31 Mart'ta Büyükşehir'de Ekrem Başkan, Çekmeköy'de Orhan Çerkez Başkan. Teşekkürler Çekmeköy. Kaldırıyoruz bayrakları, hak ettiği yere başımızın üstüne. Haydi Çekmeköy, tam yol ileri.
İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy, yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha, bir daha oy, bir daha, bir daha oy.